Ataköy Marina'dan herkese merhaba. Ben Fatih Güngör. Mursan SanBoat firmasında gemi inşa mühendisi olarak çalışıyorum. iki bin yirmi beş yılı Bosphorus Boat Show'da sergilediğimiz F S kırk Coupe'yi size tanıtacağım. Teknemizin pupasında geniş bir yüzme platformuyla başlayalım. iki bin yirmi iki yılına kadar bu yüzme platformu yanal eksende hareket eden bir platformdu. iki bin yirmi üç yılı itibariyle tek parça olarak üretip daha geniş ve ferah bir alan sunuyoruz. Arzu edildiğinde opsiyonel olarak dikey eksende hareket eden, suyun içine girebilen bir platform opsiyonumuz da mevcut. Platformumuzda opsiyonel olarak sunduğumuz bir wet bar mevcut. Wet barımız ızgara ve lavabo setinden oluşmakta. Teknenizin elektrik donanımına göre ızgaranızı gazlı ya da elektrikli tercih edebilirsiniz. Wet barı tercih etmeyen müşterilerimizde burada açılır kapanabilir bir koltuk sunuyoruz. Bu koltukta keyifli vakitler geçirebilirsiniz. L koltuğumuzun altı komple depolama alanı olarak kullanılıyor. Sancak ve iskelede bulunan bu platformdaki kapaklar sayesinde altına rahatça ulaşabilirsiniz. İskele taraftaki kapağın altında da bir çöp kovamız mevcut. Platformumuzda son olarak platform duşumuz var. Platform duşundan sıcak ve soğuk suyla, e, sudan çıktıktan sonra duşunuzu alabilirsiniz. Havuzluğunuzda L şeklinde konumlandırılmış bir oturma grubu ve masası mevcut. Bu masa istenildiği takdirde kalabalık seyirlerde ya da misafiriniz olduğunda çift kişilik bir yatak haline dönüşebilmekte. Aynı zamanda kışlık ve yazlık tente opsiyonlarıyla bu alan çok daha konforlu hale getirilebilmektedir. Motorlarımız oturma grubunun altında bulunmakta. Havuzlukta bulunan kapak sayesinde makine dairesine erişebilirsiniz.
Geniş ve konforlu bir salon sunmak adına asimetrik bir tasarım tercihinde bulunduk. Böylece sancak taraftaki yan yürümemiz daha derin ve daha konforlu. Burayı asıl yan yürüme olarak kullanabilirsiniz. Ancak iskele taraftan da rahatlıkla güverteye geçiş sağlayabilirsiniz. Yakıt deposu dolum ağzımızda sancak yan yürüme yolumuzda bulunmakta. Güvertenizde iki hatta üç kişinin rahatlıkla güneşlenebileceği bir güneşlenme minderiniz mevcut. Minderin başlıkları iki ayrı kademede konumlandırılabiliyor. Konforunuza göre ayarlayabiliyorsunuz. Ayrıca opsiyonel olarak sunduğumuz bir, bir güneşlenme minderi tentemiz mevcut. Tente sayesinde güneşli havalarda konforlu bir vakit geçirebilirsiniz. Güvertemizde vardavelaya bağlı usturmaça yuvalarımız bulunmakta. Böylece usturmaçaların nereye konacağı hakkında bir derdiniz kalmamış oluyor. Ayrıca güvertede ırgat ayak basma butonlarımızla zincirimizi güvenle buradan kontrol ederek salma ya da toplama işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Güvertenizin en uç kısmında bulunan iki adet dolabınız mevcut. Bunların bir tanesi zincir, bir tanesi de ip dolabı olarak kullanılıyor. Ayrıca güverte giriş basamağı sayesinde baştan kara yaptığınızda rahatlıkla tekneye inip binebilirsiniz. Kep üzerinde iki adet dört yüz beş watt güneş panelinin sığacağı bir alan mevcut. Ayrıca kep üzerinde iki adet kayar cam tavan ve projektörümüz de bulunmakta. Panoramik camları ve açılır kapanabilir sunrooflarıyla salonumuz her zaman aydınlık. Ayrıca iskele tarafta bulunan sürgü cam ve sancak tarafta bulunan pilot çıkış kapısıyla her zaman da havadar. Salonumuzda altı kişinin rahatlıkla sığıp yemek, yemek yiyebileceği bir e, salon oturma grubu mevcut. Salon oturma grubunun masası aşağı inip iki kişinin rahatlıkla sığabileceği bir yatak haline dönüşebilmekte. Havuzlukta televizyon izlemeyi seven müşterilerimize de şu şekilde bir çözüm ürettik.
Bu alanda arzu edildiğinde aperatif şeyler hazırlayabileceğiniz ikinci mutfak alternatiflerimiz de bulunmakta. Dikey yönlü hareketli direksiyonu, ileri geri hareketli pilot koltuğu, sancak tarafta bulunan sürgü pilot kapısı ve kep üzerinde bulunan elektrikli cam tavanları sayesinde F S kırk Coupe'nin kokpiti size maksimum sürüş zevki sunmak üzere tasarlandı. Teknemizde motor gücü olarak minimum iki çarpı iki yüz yetmiş beygir dizel Volvo seçeneği sunuyoruz. iki tane üç yüz veya iki tane üç yüz yirmi beygir alternatifleri de bulunmakta. iki adet iki yüz yetmiş beygir dizel motorlar ile maksimum hızınız otuz dört mil, ideal seyir süratiniz ise yirmi üç mil olmaktadır. Son derece ekonomik ve konforlu deniz seyri sunan modelimizin ayrıntılı test seyir raporlarına web sitemiz üzerinden ulaşabilirsiniz. L şeklinde konumlandırdığımız mutfağımızda size ev konforunda bir mutfak keyfi sunuyoruz. Ayakta durup denizi izlerken keyifle yemek yapabileceğiniz mutfakta iki gözlü ocağınız, lavabonuz, bulaşık makineniz ve fırınınız mevcut. Tost makinenizden airfryer'ınıza, kahve makinenizden çay makinenize her şeyi rahatlıkla sığdırabileceğiniz geniş bir tezgah sunuyoruz. En az bunlar kadar değerli bir başka çözümümüz ise diğer teknelerde bulunmayan iki yüz otuz litre hacmindeki çift kapaklı marin buzdolabımız. Buzdolabının hemen üstünde ise on iki volt ile iki yüz yirmi volt kontrol panomuz bulunmakta.
Arka kamaramızın ortasında çift kişilik geniş bir yatak bizi karşılıyor. Ayrıca iskele tarafta bir kişinin rahatlıkla konaklayabileceği bir kanepemiz mevcut. Panoramik bordo camları ve lumbozları sayesinde de gayet aydınlık ve ferah bir ortam sunuyoruz. Ayrıca yatak altı depolama alanı dahil olmak üzere yüklük dolapları, dört köşemizde bulunan boy dolapları, çekmeceler, komodinler ile sayısız depolama alanı sunuyoruz. Aynanın bulunduğu alana da istenildiği takdirde çamaşır makinesi ya da televizyon takma opsiyonlarımız mevcuttur. Rahatlıkla ayakta durabildiğiniz ön kamaramızda bizi çift kişilik bir yatak karşılıyor. Yatakta oturmama rağmen tavanla aramdaki mesafe size bir fikir veriyordur umarım. Yatak istediğimiz takdirde otuz derece kadar açılarak iki ayrı yatak haline dönüşebiliyor. Yatağımızın tam ortasında sineklik ve güneşliğin de üzerinde bulunduğu bir hatch kapağımız mevcut. Lumboz üstünde sancakta üç, iskelede üç olmak üzere altı tane lumboz üstü dolabınız mevcut. Ön kamaramızda sancak tarafta bir adet de askılı boy dolabımız bulunmakta. Ayrıca hanımlar için de aynalı makyaj dolabını unutmadık tabii ki. iki sıfır iki yüksekliğindeki tuvalet kabininizde tuvaletin ve duşun bulunduğu ıslak alan temper cam ile ayrılabilmekte. Böylece ıslaklık dışarı çıkmamaktadır. Ayrıca klozet koruma kapağınız ile duş alırken de bu alanı gayet verimli bir şekilde kullanabilmektesiniz. Lavabonuzun üzerinde aynalı bir dolap, altında ise çöp kovası ve depolama alanı bulunmakta.